Selam millet, hoş geldiniz. Ben Arzu. Bugün yine sizden gelenler serimizde güzel oyunlarla, güzel kazançlarla devam ediyoruz. İlk oyunumuz Gates of Olympus. yüz lira satın alımdan bakalım dedemiz ne verecek? Sizin de güzel kazançlarınızı bekliyorum. Yorumlara Telegram kanalını sabitledim. Oradan bana gönderebilirsiniz arkadaşlar. Çok güzel açtın. Güzel bir X. Aferin, yüz on X oldu. Bir daha geldi. Düşükten bahis oranlarına çok güzel X'lerle başlatıyor. Mükemmel X'leri sizin sayenizde görüyoruz. Mavi yeşil geldi. Ah gelmedi. Tekle kaçtı yine. Bak altı yüz elli X attı. Hadi son beş. Ver şu Max'ini, kurtul yavrum. Hadi dedem, tek spinde yaparsın sen bunu. İşte bu kadar. İşte bu kadar. Harika açtın. X'lere bak, X'lere. Abi şu X'lerin yani onda biri bende olsa göbeğe atarım yani. Çok güzelsin. Hadi kırmızılar. Mükemmel açtın yine. Yine mükemmelsin. Hadi lan gelsin artık şu max win. Geldi. Geldi galiba. Evet geldi. Max win tertemiz. Bir yüz T L'ye beş bin lira. Gayet güzel. Tebrik ediyorum. Şimdi, e, Fish Eye'a geldik. bin sekiz yüz T L satın alımdan. Bu oyun da bitmeyen bir oyun bak. Sürekli firavun gelirse o free spin demek. Yani Big, Big Bass Splash gibi düşünün. Balık topladıkça on spin ekliyor işte. <clears throat> Güzel, dört yüz elli buradan. Geldi bir tane daha, güzelsin. Son bir tane daha ver. Harikasın. Şu kız da balıkları yükseltmeye işe yarıyor. Artık en az doksan liralık balık gelecek. Gördüğünüz gibi. Her o kız geldiğinde balık değerleri yükseliyor. Geldi. Geldi, harikasın. Hem de fileyi de gönderdi. Harika balıklar açtı. yüz seksen liralık balıklar toplayacağız artık. Geldi yine. Daha dokuz spin var. iki tane daha gelirse oyunu uzatacağız. <clears throat> Oy oy oy. üç yüz altmışlık balığa başlayacağız şimdi. Geldi. Hadi bir tane. Money back alındı. Artık devamı kar. altı spin var. Bak yine geldi. dört yüz ellilik balık başlasın. Güzelsin. on spinle devam ediyor. Artı onladı. üç bin üç yüz doksan dört lira ödeme var şimdiden. Güzel. Bir daha vurdu. Hiç boş geçmiyor. Harikasın. dokuz yüz lira da buradan. Ne şanslısın be birader. Bu nedir? Abi gerçekten hiç boş geçmiyor ve artı bir veriyor sürekli. Oha, şurayı niye yakalamadın ya? Neyse, nazarlık olsun. Daha çok spin var. İlla ki bir yerde tekrar denk gelir. Hadi son üç. Son iki, bir tane daha lazım ve geldi. Artı onladı yine. Yine artı on geldi. Oyun bitmiyor abi. Bir daha geldi. Ama boş gelmeye başladı ya. Bir tane balık veriyor artık. Ya da hiç vermiyor. İki tane verdi bu sefer. Güzel. Satın aldığı miktar kadar kazandı şu an. bin sekiz yüz. Son bir tane daha. Abi bu altın balığa giderse var ya, şaşırmam. Bir daha geldi, artı onladı. Bu nedir lan? Artı bir verdi. bin sekiz yüzlükle devam edecek. Topla fileleri. Güzel balıklar ver. Harikasın be. Harikasın be. Tek de dokuz bin ödeme. Şu an yatırdığının tam on katını aldı. Hadi lan, boş geçme.
Çok güzelsin. yirmi bir bini koydu. Şu an tertemiz kırk bin. Bir daha geldi. Topla yavrum balıkları. Aman melekem kavur balıkları. Geldi otuz yediyi koydu. Sen harikasın ya. İşte budur. İşte budur. yetmiş sekiz bin. Sadece bin sekiz yüz liraya tebrik ediyorum. Mükemmel kazanmışsın kardeşim. Şimdi Sugar Rush bine geldik. Bakalım iki yüz liralık mı satın almış? bin liralık mı? Evet, bin liradan girmiş. Bol bol sembol ver ki şu X'leri bir maviletelim. Güzel açtın. Turuncu. Yıldız gelir mi? Ah be. Neyse. Tek spinde bir kombolarsa bak bak morlara bak morlara bak harikasın. Abi. Hadi devam. Turuncular, yıldızlar, kırmızılar. Fasulye gelir mi? Gelmedi. Abi o kadar mora çok az ödeme yaptı ya. X az olduğu için maalesef. Hadi şu bin yirmi dörde bir kere oynalan. Bir kere oynalan uzatma geldi. Ya bir combo yapacaktı ya uzatma verecekti. Çok iyi oldu uzatma. Daha da işimizi görür. Tam ortada bir tane bin yirmi dört var. Ne olursun oraya bir kere oyna. Hadi. Güzel. Turunculara düştü. Güzel, gayet güzel. Sadece bin yirmi dörde odaklandım, oraya bakıyorum. Hadi artık ya. Abi yeter. bin liraya yedi bin. Gayet güzel. Tebrik ediyorum. Sweet Bonanza bine geldik şimdi de. dört yüz lira satın alımdan. Bakalım meyvelerden ne patlatacak. Bu arada oynamak isteyen varsa free spin bırakıyorum. Detaylı bir şekilde yorumdan inceleyebilirsiniz. Sweet Bonanza, Gates of Olympus, istediğiniz herhangi bir oyunda free spin oynayabileceğiniz detaylar yorumda yazıyor. Erikler, üzüm gelir, karpuz gelir. At, at X'i lan. Hadi X at, uzatmayı. Uzatma yerine üç tane ayrı ayrı X atsan daha makbule geçerdi benim için.
Hadi. Erikler geldi. X at artık. Çok güzelsin. bin x'i düştü. Harikasın be. Sonunda anasını satayım. Bir daha geldi. Arda arda ikinci bin x. Abi bu kadar olur. Oyun fena akıyor. Oyun fena. Geldi beş bin de buradan. Son iki. Son. Daha ne ödesin? Yorumlara bakmayı unutmayın. Videoyu beğenip paylaşın. Görüşmek üzere.